Evlilik yaşı gün geçtikçe artıyor. Buna sebep olan faktörler nelerdir? İnsanlar neden evlenemiyor? Sözü Kahramanmaraşlı vatandaşlarımıza bıraktık. İşte aldığımız yanıtlar.
Sebebine tek kelimeyle açıklık getireyim. Çok sebebi var da. Benim gözümde en büyük nedeni ekonomi yani. Ekonominin bu şekilde olması, yani evlilik yaşının yükselmesi yine ekonomiye bağlı. yirmiden otuza çıktı adam evlense bir milyon şu an en kötüsü. Ben, ben ekonomiye bağlıyorum yani evliliğin bu kadar düşmesinin yani. Evlilik yaşanmamasının sebebi benim gözümde ekonomi. Çok sebebi var, en önemlisi bu.
<laughs> Evlilik yaşı otuzdur. Bunun durumu da e, maddi açılardır bence.
Evlilik yaşı neden yükseliyor? Gençler geleceğinden korku ve endişesi olduğu için. Kimse kimsenin sorumluluğuna girmek istemiyor artık. Herkes diyor ki ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Maalesef sorumluluklarını bilmiyorlar. O yüzden de evlilik yaşları gün geçtikçe ilerliyor, yaşlandıkça. Yani çocuk sorumluluğuna girmek istemiyor, ev sorumluluğuna girmek istemiyor. Hepsi bu.
E, gençler eskisi gibi değil. Kızlar e, kız değil, erkekler erkek değil. Yani önceden bir şey vardı, adap vardı. Yani medeniyet vardı. Şu an o medeniyet ve adap yok. Eski gençlik yok, eski şey yok yani. Şimdi kızlar erkek olmuş, erkekler kızlar olmuş. Yani birinin telefonunda elli tane erkek, birinin telefonunda kız elli tane kız. Yani kim kimi seveceğini bilmiyor yani artık. Durum bundan ibaret abla.
Evliliğin e, temel kuralları erkekler kadın, kadınlar erkek oldu. Ve kadınların e, biraz böyle sinir, asabi kriz geçirmesinden dolayı diye düşünüyorum. Biraz da rahat davranmasından dolayı erkekler de artık karışmıyor. Ne başını ye dercesine arkadaşlar, düşüncem ve görüşüm. Artık bu işler geçti. E, evlilik de artık otuz değil elliye dayanmalı. İnsanlar özgürlüğünü yaşayıp sonradan evlenmeli diye düşünüyorum.
Ben şimdiki aklım olsa evlenmezdim.
Baba kaç sen
Niye peki?
He?
Neden?
Neden mi?
Ne kadar var ki?
Özgür olamıyorsun, eşin şeyinin altına giriyorsun, emrinin altına.
Ama herkes öyle mi ki?
Evet.
Vallahi yüzde seksen öyle.
Evet.
Yüzde seksen kesinlikle öyle. Der, kadını erkek niçin alıyor? Hizmetçilik için alıyor. Ev, yani hizmetçi, bayağı hizmetçi. Ama kendin çalışsan etsen ondan iyi.
Yaşamadan doymadan evlenmeyin arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Yaşayın, doyun, bakabileceğiniz kadını veyahut da e, geçindirebileceğiniz erkekle evlenin. Bu kadar basit. Başka diyeceğim bir şey yok.
Önce mesleği maddi durumdan dolayı çoğu evlenemiyor, kendine güvenemiyor. Şey yani çoğaldı, şey çoğaldı yani maddi sıkıntı çoğaldı. Yani para yetmiyor artık yani. Anca aldığı bir asgari ücret neye yetsin milletin yani? Kiraya mı versin, yemeğe içmeye mi versin, çocuğa mı versin?